Hem de otelciler de aslında yatırımcılar da bu süreçte otellerinin kapısını depremzedelere açtılar. Onlardan biri Er Yatırım Genel Müdürü Sayın Ferzan Çelikkanat bizlerle. E, ayrıntıları konuşacağız. Ferzan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii ki ilk e, aslında bölgeye giden yardımların haricinde sizler de otellerinizi depremzedelere açtınız. Bu süreçte neler yaptınız biraz anlatır mısınız?
Tabii ortaya böyle bir felaketin çıktığını duyduğumuz anda e, elimizdeki imkanlarla nasıl bir e, efektif fayda sağlayabileceğimizi hemen değerlendirmeye başladık. Tabii her şeyin başında e, temel ihtiyaçlarda e, barınma da geldiği için konaklama konusunda da organize olarak e, hem İzmir'deki hem İstanbul'daki otelimizle e, kendi çapımızda bir duyuruyla birlikte, daha çünkü o dakikalarda, o saatlerde henüz e, hem e, İl Turizm Müdürlükleri hem valilikler resmi bir açıklama yapmadığı için kendi duyurularımızla bir konaklama imkanı sağlayacağımızı duyurduk. E, işte bugün dokuzuncu güne geldiğimizde de birçok misafirimizi hem İstanbul'da hem İzmir'deki otellerimizde e, konaklatmaya başladık. Bu süreçte de e, aslında hem S T K'larla hem Turizm İl Müdürlüğü hem AFAD'la koordine olarak aslında kayıtlı depremzedelerin diğer temel ihtiyaçlarını da karşılayabilecek. Çünkü gelen misafirlerimiz aynı zamanda yaşlı, hamile, hasta e, durumları da mevcut. Bunları da koordine ederek aslında e, elimizden geldiğince bir süre zarfı içerisinde e, bir konaklama ve barınma imkanı e, şu anda e, yaratmaya çalışıyoruz.
Biraz kapasiteyi sorsam Ferzan Bey, hem iki otelinizde de bildiğim kadarıyla iki oteli de açtınız. Orada ne kadar bir e, kontenjan açtınız depremzedeler için? Bu dokuz günlük süreçte şu an ne kadar, kaç kişi yerleşti buralara? Bir de sanıyorum e, diğer otellerde de aynı öncelik vardı. Kadın, hasta, yaşlı çocuk gibi e, bir takım öncelikler sağlandı. Bu biraz tabii koordineli şekilde de ilerledi. Siz bu süreci nasıl yönettiniz?
Bizim şu anda iki otelimizde toplam yaklaşık bir beş yüz elli altı yüz civarında bir yatak kapasitemiz var. Açıkçası biz böyle bir sınırlama yapmadık. Yani ilk etapta tabii otelin içerisindeki misafir durumlarımızı ve bekleyen e, rezervasyon, onaylanmış rezervasyonlarımızı da dikkate alarak e, mevcut bir organizasyonu da işletme faaliyetini de yürütmeye gayret ediyoruz. Tabii e, şu anda aslında e, ihtiyaç olabildiğince, karşılayabildiğimiz kadar herhangi bir sayı sınırlaması getirmeden e, bu imkanı ve bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ama şu anda güncel sayı olarak İzmir'deki otelimizde yaklaşık otuz odamız depremzedelerimiz tarafından misafir ediyoruz. İstanbul'da da yaklaşık otuz beş oda. Bu da yaklaşık toplamda da yetmiş kişiye tekabül eden bir sayı anlamına geliyor. Ama dediğim gibi yani bununla ilgili bir sayı sınırlaması belirlemedik.
Mevcut otel operasyonunu ve faaliyetini yürüterek zaten bu süreci yönetmeye gayret ediyoruz. Önceliğimiz tabii ki de para kazanmak değil bu dönemde. Önceliğimiz tabii ki de bir insanların bir ihtiyacına çare olabilmek, derman olabilmek. E zaten Valilik ve Turizm İl Müdürlükleri bu konuda çok ciddi hemen genelgeler yayınlayarak bir takım düzenlemeler de yaptı. İstanbul ve İzmir'de Afet Koordinasyon Merkezi ile birlikte aslında TUROB üzerinden de belirli kontenjanlar talep edilerek bunlar bildirildi. Tabii burada önemli olan bireylerin de ne kadar bu konuda e, bu sürece destek verdiği, özellikle otel işletmecilerinin. Biliyorsunuz hemen yayınlanan genelgelerle e, otelcilere de zaten bu yapılan yardımlarla birlikte bir takım e, katma değerler yaratılmaya gayret ediliyor. İşte bunlardan bir tanesi e, özellikle e, konaklama vergisi ve K D V vergisinden e, muaf tutulması e, bu yardım yapan otellerin. E, nakde aynı yardımların aynı şekilde e, vergiden mahsup edilmesi gibi e, hemen genelgeler yayınlanarak zaten bunu da teşvik edilmeye gayret ediliyor. Tabii bunun yanında sizin aracılığınızla da çok önemli bu süreci uzun vadeli yönetmemiz gerektiği için üç dört tane şey daha belki yetkililere iletilmek üzere söylemek isterim. Çünkü bu üç günlük, beş günlük, on günlük bir süreç değil. Örneğin dün bir profesör hocamızla birlikte K Y K yurtlarından şu anda boşaltılan çıkan öğrencilerin özellikle Hatay, Kahramanmaraş veya Antep bölgesinde evleri olup oralara dönemeyecek olan öğrencilerimiz için hemen anında bir durum oluştu. Ve bunların hemen misafir edilmesiyle ilgili organize olduk. Ama bunların herkesin sorusu kafasında kaç gün konaklatabilirsiniz? Ne kadar bunları misafir edebilirsiniz? O sebeple özellikle bu süreç içerisinde bizlerin de hem işletmeci hem yatırımcı olarak desteğimizin daha kaliteli bir şekilde devam edebilmesi için e, konaklama vergisinin e, ötelenmesi ve kaldırılması, özellikle tanıtım katkı payının cirolarımızdan alınan tanıtım katkı payının ertelenmesi e, ve iki tane önemli husus olan, bugün çünkü yardım etmenin de ticari anlamda bir maliyeti var. Enerji ve personel bunun başında geliyor. Enerji maliyetlerimizin, oluşan enerji giderlerimizin e, belli bir oranda desteklenmesi ve işveren S G K paylarının da e, bizim tarafımızdan e, talebimiz ötelenmesidir. Çünkü biz bu yardımı herhangi bir ticari kaygı taşımadan uzun vadeli, uzun soluklu yapmak istiyoruz. Şu anda işte konuşulan bir yıl içerisinde kalıcı konutlarının yapılması, belki iki üç ay içerisinde de belirli bir prefabrik e, konaklama imkanlarının yaratılacak olması.
Hı hı.
Biz bu süreci elimizden geldiği kadar zaman sınırlaması ortaya koymadan yapmak istiyoruz. Bu tarz desteklerle bunları biraz daha paketini genişleterek üzerimizdeki yükü alırlarsa biz her türlü e, taşın altına elimizi koymaya hazırız gerçekten.
E, o zaman hani şöyle diyorsunuz anladığım kadarıyla, yani biz bu yardımları hani sezon başlayana kadar değil de eğer bir yılsa teslim süresi bir yıla kadar yapabiliriz gibi bir e, beklentiniz var anladığım kadarıyla.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii. Hiç öyle bir zaman sınırlaması yok ama hani başka bir mağduriyet yaratmamak için, çünkü iyilik bulaşıcıdır. Bu iyiliği herkese yayabilmek için, bu iyiliği bir şekilde diğer tesislere, diğer alanlara da bir şekilde e, taşıyabilmemiz için e, hani bütünleşik bir yapı kurgulayarak bu bütünleşik yapıda yeni mağduriyetler yaratmadan hayatın döngüsü içerisinde bir takım düzenlemeleri de getirmek lazım. Çünkü bizler de vergi mükellefiyiz, bizler de bir şekilde bir personel istihdamı sağlıyoruz ve bir takım maliyetleri sırtımıza taşımaya devam ediyoruz. Bu sebeple de özellikle enerji giderlerimiz konusundaki destek ve S G K işveren paylarındaki prim desteğini bekliyoruz. Ve tabii ki de bu dönemde devletimizden de bu konaklama vergisinin ve ciromuzdan alınan turizm katkı ve tanıtım payı vergisinin de ötelenmesini rica ediyoruz ki daha sağlıklı, sürdürülebilir ve uzun vadeli bir yardım yapmaya devam edelim. Burada yani şunu da söylemek istiyorum sizin aracılığınızla, bu konuyu da çok önemsiyorum. E, duyurmuş olalım buradan da. Biliyorsunuz yani Güneydoğu'daki turizm faaliyetleri gerçekten Doğu Anadolu'da uzunca bir süre yapılamayacak gibi gözüküyor. Şu anda bütün ivme İstanbul'daki deprem felaketinin ne zaman olacağı, hangi boyutta olacağına çevrilmiş durumda. Pandemi döneminde Turizm Bakanlığı ile birlikte Sağlık Bakanlığı çok iyi bir işbirliği ve koordinasyon içerisinde biliyorsunuz güvenli turizm sertifikasını oluşturdu. Bence çok hızlı bir şekilde ilk akla gelen böyle afetlerde barınma problemini otellerle, bir takım işte yurtlarla veya bir takım devlet tesisleriyle yapmak olduğu için olası bir İstanbul depremi için aynı güvenli E, sağlık sertifikası gibi güvenli turizm binası sertifikası oluşturulmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer e, böyle bir denetim mekanizması kurularak bir an önce, çünkü bakın çok enteresan bir sayı söyleyeyim size. Yani İstanbul'da yedi yüz iki tane bakanlık belgeli, bin altı yüz altmış altı tane belediye belgeli tesis var. Yani bu da yaklaşık iki bin üç yüz tesis demek ve bunun yatak karşılığı da nereden baksanız toplamda iki yüz otuz dört bin yatak demek. Deprem anında bu tesislerin ayakta kalması, bunların faaliyetlerini depremzedelerle birlikte sürdürebilmesi, bunlara yardım etmesinin ne kadar önemli olduğunu işte şu anda görüyoruz. Çok acil bir şekilde pandemide yaşadığımız güvenli turizm sertifikasını güvenli turizm binası şekline dönüştürülerek belediye tesisli işletmelerle, belediye belgeli işletme tesislerle, turizm belgeli işletmelerinde bu sertifikayı alarak hayatlarına devam etme zorunluluğu getirmemiz lazım.
E, bu da e, özellikle afet zamanında bu alanların kullanılması için ne kadar koordine olması gerektiğini gösteriyor. E, bu sebeple böyle bir düzenlemeyi de Çevre Şehircilik Bakanlığı ile Turizm Bakanlığı başlatırsa e, bence çok e, faydalı ve uzun vadede de e, hem gelen ileride misafirlerin de aklında bir soru işareti oluşturmayacak, hem de böyle bir doğal afet zamanında da e, organizasyonunu sağlıklı yapacak binaları, alanları da belirlemiş olacağız.
Hı hı.
E, bence burada önemli olan tabii e, bu konaklama tesislerinin şunu da gördük. Bunu da ifade edeyim sizin aracılığınızla. E, bir şekilde bir nasıl AFAD'a gönüllülerin e, telefonlarına mesaj gitti, kayıtlı olan insanların e, bildirimleriyle birlikte bölgeye intikalleri sağlandıysa bir daha bu tarz bir kaosa sebep vermemek için, yani bu çocukları, bu insanları nerede yatıracağız, hangi bölgeye sevk edeceğiz gibi çok ciddi bir şekilde bir konaklama, yatak kapasitesine göre bir kontenjan belirlenebilecek bir sistem de kurulmasını tavsiye ediyorum ve öneriyorum.
Hı hı.
Şu anda bunlar çok basit.
Hı hı.
Şu anda bize AFAD'dan, İl Turizm Müdürlüğü'nden, Valilikten olarak işte kaç oda verirsiniz, ne kadar odada yatırırsınız şeklinde. Bunlar önceden belirlenebilir.
Evet.
Tabii ki de o günün koşullarında ve durumlarında müsaitlik durumları değişken olabilir. Ama ancak en azından bölgede kimi arayacağını, kimin nerede konaklama imkanı sağladığını bilerek hemen bir topyekün sayı ve envanter oluşturulabilir.
Hı hı.
Hemen buraya insanlar sevk edilebilir. Bu da bir öneri olarak sizin aracınızla iletmek
Çok teşekkür ederim Ferzan Bey. E, çok kıymetli öneriler. İlerleyen günlerde e, bu süreç geçtikten sonra ayrıntılarıyla da konuşuruz. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani siz açanlardan birisiniz ama açmayan da çok fazla otel var.
istiyorum.
E, o yüzden biraz da örnek olsun istedik. Çok teşekkürler.